Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stumble Guys oynuyoruz. Hiç uzatmadan şöyle bir oyun bayağı güzel oldu valla. Arkadaşlar özelliği de geldi. En son çektiğim videoda parti oluşturup öyle giriyorduk ve o çok salakça bir sistemdi. Yani saçmaydı. Hiç beklemeden başlayalım arkadaşlar. Adam gibi bir harita versin, sadece onu istiyorum. Ya hadi tamam, oyuncular buldun 24 tane, hadi. Ha, yükleniyor. Ne yükleniyor anasını? Ha. Kesin lav haritası gelecek de neyse. Ya Aqua Park geldi. Neyse olsun yine. En azından daha kötü bir harita geldi. Şimdi Beli Kerem gidiyor. Baş belası Belis neyse. Şöyle geçtim. Bakın geçme geçme. Bak şundan geçelim. Bak. Beli Kerem gidiyor. Şu yürüyen salağın önüne geçmeye çalışıyor. Evet, bu arada. Allah inşallah düşersin, amin. Oğlum bak tek derdim sen oldun lan. Bak dibime içine girdim adamın. Ya şu engelleri niye koymazlar ya? Hadi. Çekil çekil. Koş. Evet, ilk turdan elendik, süper. Neyse. Bakalım bir sonrakine ne gelecek şimdi. Aha, güzel harita geldi. Vallahi güzel harita geldi. Ha doğru, biz elendik tabi, oynayamıyoruz ya. Ha, şaşırmadık. Ha, al, çok güzel ödüller verdi ha. Ya bu karakter gariban karakter ya, ben niye bunu neyse. Şu an güzel bir şey seçelim yani. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Neyse bunu seçelim bakalım. Ha bak 24 kişi oldu, şimdi açmayacak. Hadi hadi. Ha. Mübarek haritayı seçecek.
Heh. Bak nasıl takır takır düşecek hepsi. Ben de dahil yani. Ya yok, daha yeni doğdum. Bana tokat atıyor. Top şu tuvalete vurur musun? Allah rızası. Top bir boka yaramıyor yani. Ya bana değil adamlara vur. Adamları bana vurma. Bana vurma. Kaç kişi gitti? Bak kesin yine eğleneceğiz be. Ha. Ben niye maçları kazanamıyorum arkadaşlar? Bir şey söyler misiniz bana? İlk bölüm gerçekten çok kötü geçti ya. İlk bölümden deli oldum. İzlemiyorum. Hadi hadi açıl Allah'ım ya. Ha bilete git ne? Ha, benden gitti. Karakter uğursuzluk getiriyor demek ki. Bu karakteri almayayım. Burada efsane bir köpek var. Bunu alalım. Bu da kesin bir işe yaramayacak. Ya bak bir de tam en arkada başlatıyor ya. Kaç kişi gitti? Mal bak nasıl gitti. Ben de denesem ya. Denemem. İçeriye gir. Bak iki kişi önüme geçti. Ya neyse dur geçemedim. Kedi bak çekil. Nasıl tipe bak tipe tipe tipe. Aç! Ya çekil çekil. Bana vurma. Kaç kere söylüyorum ya. Bu haritayı da hiç sevmiyorum. Aha! Şükür yani. Bir zahmet de hak kazanalım. Evet.
Buradayım, burada, burada. Dansa bak. Üf, üf. 6 dakika oldu abi. Aha, en sevdiğim. Az önce ben bunu mu oynayamamıştım zaten? Yok, diğeriydi. Ona benzeyen de açıldı. Aa! Havladı. Yürü lan. Ha, tamam. Müzik Pro bak. Cesaretçi. La bak ne punch atıyorsun lan? Gel lan. Tövbe estağfurullah, taş gibisin. Oğlum biri geçsin, Allah Allah, ben ortaya git. Ne yapıyor? O da beni itti vallahi. Oğlum biriniz öne gitsin artık. Ha tamam, şurası tam bizi bağladı. Bak nasıl gittim. Ha? Hayır. Koş. Koş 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 koş. Koş. Nasıl ya? İzlemiyor. Bu karakter pop gibiydi. Ama bir maç uğur getiriyordu. Ha, ben iki maç uğur getiren karakterim vardı benim. Nerede? Ha, burada dalgıç abimiz. Bak bu getirir hatta. Rengimizi de şöyle şirin baba yapalım. Şirin baba! Yarım saat açılmaz şimdi arkadaşlar. Ben açılınca başlatıyorum. Evet, güzel bir harita verdi şükür. Bayağı bekledik be. Bak bu nasıl uğur getirecek arkadaşlar, iyi izleyin. Bak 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 nasıl gidiyor. Ben bu haritanın prosuyum abi. Hayır. Anasını ya. Oğlum bak herkes benim üzerime geldi. Ben gittim ya. Kral nereye giderse tabii oraya gidiyorum. Kralımız benim. Burada ismini de küçük harflerle yazmışsın. Git lan.
Oha lan, herkes hayvan gibi büyüdü. Oğlum kaybeden var mı? La bakamıyorum şu an. Of, kostümü nasıl yakışıyor adam. Bakın ben size bu karakteri uğur getiriyordum. Bir de adına Oraletin Muzlu yazmış. Muzlu yani. Kısacası. Ya en sevmediğim harita geldi. Block Dash ya. %100 kaybedeceğiz. Neyse. Az kaldı gidiyor. Ya çekilin de öküz gibi atlamayın, ben de. Bak nasıl beni gömüyor. Gerçi ben de. Oraletin kız yazmış, pardon. Muzlu yazmış. Ya ben kamera için. Ya bir çık ya. Ben ya ne oluyor, telefon kafayı yedi yine. Bak orada. Hiçbir şey diyeceğim mi? Dur yeşil yaptım, sen yeşilsin. Vardı saçmalama. Bak mallar nasıl bakıyor. Bak bana vurma diyorum ama oyun beyinsiz olduğu için anlamıyor bunu. İyi bak bir. Ha şunlar bir işe yarıyor tamam, buraya geldikten sonra kolaylaşıyor. Ya bu oyunun ortadan geçeriz şöyle. Yan yan virajları geçeriz. Kaç kişi? Ben de geldim. Koş. Neyse arkadaşlar, neyse kazanacağım. Arkadaşlar harbiden ben niye burada eğleniyorum ya hep. Ya Allah aşkına bir karakter alıyorum ya, bana ne. Ne oldu önemli değil, fakir karakter alıyorum.
Ya hadi ya, sen harita seçmenle de başlarım. Yarım saat bir haritayı seçemiyor ya. O da affedersin de bok gibi bir harita verecek kesin. Ay o iyi bari gitsin ya. Ya bak beni de en arkaya atmış. Bak nasıl takır takır düşecek bak. Ha iyi bari bak ben faydalandım en azından. Top şuna vursana. Top bir şunlara vur artık ya. Ha vur öndekilere. Ha sonunda bir boka yaradı. Sonunda yani bir iş gördü yani. Saçma iş görmedi. Koş. Bak kazanamayacağız o kesin. Evet kazandık. Son kazananlardan. Hayret bak bu sefer kazandık anlamadım. 14 dakika olmuş. Bakayım. Evet. Bak şimdi. Bak nasıl havalarda çektim. Bak beni ittirirsen var ya sen. Neyse. Of of of. Aşk olsun zaten. Lan! Allah senin belanı versin. Oğlum seni bulursam var ya. Adam attı arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Yoksa ben mis gibi oynuyordum. Şey, ha, tamam. Anca ekrana vurunca oyun akıllanıyor. Ekran vurmazsam akıllanmıyor yani. Son bir tur daha atacağım, kapatacağım vallahi videoyu ya. Ana bak güzel harita. Ha şöyle haritalar ver bana. Bir de en arkaya koymuş yine. Bari ortaya koysaydı.
Oğlum bir öküz gibi gitmeyin, ben geçeyim, Allah Allah. Şunlara vursana. Bak ittirme be. İttiren olursa ben var ya. Ha tamam bak kazandım ben. Bak nasıl atıyor ben çok. Neyse şuradan gidelim. Havladım mı lan az önce karakteri? Ya! Bunlar gelmiyor. Oh iyi bari son saniye. Lan oğlum bana ne ok atıyorsun? Bir bekle bir geçek ya. Annem kazandım hayret. Bak bunlar oynamayı bilmiyor bak. Ha bu biraz biliyor. Bu da biliyor. Bu da girdi. Aa oha lan son saniye girdi. Allah şuradan. Oğlum bu neden böyle bir şey varsa anlamadım. Ya. Ya parkur ya. Hiç sevmem. Ya da biraz. Ya bak kim ittirdi beni? Bak bu turu kazanacağım ben. Kaç kişi var oyunda? 1, 2, 3, 4. Beşinci de ben olurum galiba. Nasıl taktik var? Çık çık Allah aşkına sonuncu olur. Ama kazan. Yeter hak kazanıyor abi yeter. Kaybetmeyeyim. Oy yet. Oyun beni deli etmezse süper olacak. Aha vallahi hak kazandım. Vallahi kazandık. Ya. Hadi sizin bekleyeceğiz ya. Ya bak kafası nasıl oynuyor. Ya iyi bari kaybet. Hayır ben kazanayım o yeter. Kaybeden nereden bana ne abi? Bak muz burada bak. Of Ortada VIP gibi ben varım ya. Heh. Ana lazer geldi. Bu turdan sonra da artık videoyu kapatalım ya. GG. Bak adamı nasıl öldürdü. Bu arada kimse göremiyor. Bu muhtemelen biraz zor olacak ama biz ölemiyoruz. Oha, kaç tane yerden geliyor anasını satayım. Dur, bunu da deneyeyim. Şuradan şu. Oh! Abi vallahi kaybettik az kaldı. Neyse arkadaşlar, ben de kaybettim. Kaç tane yerden geliyor? Ya bir seviyeyi ya ama 20 gayet fazla değil. Bir kişi ölmez mi? İkiniz de bir ölemiyor, gidin abi ya. Ben mi yeneceğiz ya? Sana koy. Olsun ama bayağı iyi gittik. Birinci sayılırız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.